Merhaba arkadaşlar, Minecraft Pocket için parkur haritalarının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu parkurun map'inin adı CrossyRoad. İşte CrossyRoad, burada kurallar yazıyor zaten. Ben kendim okudum, yine de okuyayım. Difficulty için diyor. İşte modlar ve hileler yasak diyor. Blok kırmak da yasak diyor. Game mode da yasak diyor. 20 tane gold ingot'u bulma şey yapacakmışız. İşte bunlarda link falan. Ben şuraya gittim. Onu aldım. Devam edeceğim buradan. Tamam. Şurada da var bir tane. Açalım. Neyse ya. Burada bir şey yok galiba. Galiba değil, burada bir şey var. Orada var mıydı? Hatırlamıyorum. CrossyRoad yazıyor zaten burada. Şurada da CrossyRoad'un ünlü kartalı her şey kapan kuş var. Buranın mantığı ne ya? Şunlara basarak mı gideceğiz diye düşünüyorum ama olamaz öyle. Orada ne var? Geçilmiyor. Neyse. Geçelim şuradan. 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 Buradan. Şuradan. Lan. Yapamadım. Çünkü düşmeyeyim. Lan var ya. Neyse işte. Buradan. Lan var ya. Videodayım. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle. Lan. Tövbe tövbe. Geçeyim. Ne yap? Çok zor burası ya. Tövbe tövbe. Geç. Buradan böyle. Hop hop hop. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Yok. Umarım burada bir şeyler yoktur. Şundan geri dönmeyelim. Buradan böyle gideceğiz bence. Sonrasında ama yok, buradan buraya gideceğiz. Buradan oraya gideceğiz. Gidelim bir. Ya. Yokmuş. Ya Allah Allah.
Çok cins bir şey ya. Ya burayı ben böyle geçeceğim ya. Başka bir yol yok yani. Yani çünkü ben oraya geçtim. Ben geçtim ben orayı. Hiç kusura bakmayın. Lan! Geçeceğim lan. Hı. Bu kadar zor yapmaya ne gerek vardı ya? Lan! Ya! Çok zor artık. Lan! Ya! Ya yuh be! Yapanları düşünmüyorlar ki anasını satayım. Şurada chest var bence. Yokmuş. Lan. Şu tepede bir şey olabilir tepelerde. Oralara çıkacağım lan. Bir çıkabilsem var ya. Lan. Hah. Ben böyle, buradan böyle. Buradan da böyle. Hah. Tamam. Yani bu hile sayılmaz. Kendimce bir yöntem buldum. Geçtim yani. Hile sayılmaz bu. Hiç kusura bakmayın. Yok artık. Neyse. Orada var. Burada bir şey var mı? Ben yine de bir bakayım. Ya bu arabaları niye yapmış ki? Hiçbir şeye yaramıyorlar zaten. Neyse 6 oldu. Burası. Araba çarpmasın aman. Aman araba çarpmasın. Sağ sol sağ, tamam geç şimdi. Şurada da var. Vallahi chest oldu hiç belli olmuyor arkadaşım. Geliyor. Çarpmadı.
9 oldu. Al sana bombastik yer. O kadar da zor değilmiş aslında. Şey ya ben bulamıyorum. Yok 6 dakika oldu. Biraz daha yaparım. Ya neden hep en baştan başlıyoruz ki? Senin ben... Lan! Gelin gidin. Tövbe tövbe. Uf ya. Adam da yalnız iyi map yapmış ha. Acaba buranın en sonunda ne var? Çok merak ediyorum. Buradan ya. Of. Of ya. Ya. Neyse arkadaşlar, CrossyRoad Map'ın ikinci kısmı da gelecek. Onu öbür videoda göreceksiniz. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.